Yatılı okul.
Yatılı okul mu? Senin okuduğun gibi yani.
Hadi bir, iki, üç.
Evet.
E sen çok zor diyordun. Yatılı okulların hepsi acıkır anneanne.
Sen de yap. Sen de yap.
Ya sen ne dedin çocuğum? Bizim Darüşşafaka'da ne güzel günlerimiz geçmişti.
Hadi.
Yok ya, ondan öncekinden bahsediyorum.
Ben senden ayrılamam ki baba.
Sen ayrılsan da ben de senden ayrılmam.
Sen de yap.
Kiminle uğraşacağım ben sabahları sen gidince?
Yap bakayım. Yap. Böyle böyle.
Ya alışırsınız, erkek adamlarsınız. Ne var bunda?
Abi ne alakası var erkeklikle?
Babam.
Bak bırak şimdi babanı. Lütfen. Burada okusan ne olacak kasabada? Liseyi zor okuyacaksın. Ama orada bir sıfır öne başlıyorsun hayata. Bir düşün. Doktor olacaksın, istediğin her şeyi de olabilirsin. Ayağının önüne sereceksin okulu.
Bak.
Bir düşün.
Tabii ki hayat bundan ibaret değil ama. Yani ben de üniversiteye gidemedim ama mutluyum.
Yok, ben yapamayacağım.
Ben de yapamam baba. Bırakma, götürme beni oralara. Doktor falan olmak istemiyorum ben.
Hadi sen de yap. Sen de yap. Yap bakayım. Yap, salla kafanı. Salla kafanı. Böyle. Yap bakayım. Salla kafanı. Salla. Salla dedim sana.